Evet. Özgürcüğüm, çenen ağrıyor mu?
Hayır.
Evet. Seni yine benle karıştı. O zaman onu takan sendiysen bendim ki ben kimdim yani ringde. Evet. Buyursunlar, ne incelediniz? Başlangıcını gördük zaten.
Dolmuşta ses çatallaşması.
Bu gerçekten önemli bir sorun. Yani ses kası demişken benim de aklıma geldi. Biz bu konuyu senden önce inceledik. Şimdi ses bir kas mıdır? Siz tiyatro eğitimi almadınız ama alan insanlar kadar olmuş oldunuz.
Ebru Hanım diyorsa, Ebru Hanım diyorsa kastır.
Efendim? Sizin sesiniz kas mıdır?
Kastır. Yalnız kaç yaştır bilmiyorum.
Evet. Şimdi sen başka kaslarıyla iş yapan bir insansın.
Evet.
Ee, Fırat abi başka kaslarıyla iş yapan bir insan.
Evet.
O zaman <laughs> Fırat'a sormak istiyorum. Fırat, ses bir kas mıdır?
Ebru Hanım öyle dediyse herhalde kastım ne ya?
Ya bu
Artık.
Ya teveccühünüz, teşekkür ederim.
kadar yani bu kadar bu adamlar seni bozmak istemiyorlar. Peki şimdi ses çatallaşması, ses çatallaşması ani bir anda ortaya çıkan ses çatallaşması konusunu arkadaşlarımız incelemişler.
Hı hı.
Çalıştınız, bütün bir hafta uğraştınız, didindiniz ve konuyu bakalım bize aktarıyorsunuz, görelim.
İnecek var veya müsait bir yerde inebilir miyim? Okan, bunlar kent hayatının kilit sözleridir. İşte bu hafta toplu taşıma araçlarında yaşanan en büyük sorunlardan biri olan dolmuşta ses çatallaşmasını inceliyorum. Sorun şu, dolmuştasınız, en arkadasınız ve inecek var diyeceksiniz fakat ağzınızdan hiç istemediğiniz bir ses çıkıyor. İşte bu trajediyi yaşayan bir gençle birlikteyim. Enes bize başvurdu. Kaç yaşındasın Enes?
yirmi üç yaşındayım.
Ne zamandır bu problemi çekiyorsun?
Valla ergenliğe girdiğimden beri yaşıyorum bu problemi.
Ee, boylu poslu da çocuksun ama. Neyse, o zaman birlikte birazdan bir dolmuşa binelim ve neler olacağını görelim.
Tamam.
Şimdi bir dolmuşa bindik ve Enes birazdan inecek. Heyecanlı mısın Enes?
Heyecan var, evet.
Ben de çok heyecanlıyım Okan. O ana çok yaklaştık, bekliyoruz.
Kaptan, müsait bir yerde inebilir miyim? Müsait bir yerde inebilir miyim? Müsait bir yerde inebilir miyim?
Okan, Enes'i aldım ve Türkiye'nin en önemli tenörlerinden Ferhat Güzel'in yanına getirdim. Ferhat Bey, bu sorunu nasıl çözeceğiz?
Bu sorunu Enes Bey teknik olarak çözecek. Bir enstrümanla daha iyi anlayabilir tizlerini nasıl kullanacağını. O zaman bir pro- bu problem ortada kalkmış olur.
Ne yapması gerekiyor?
Peki inecek var derken nasıl diyecek?
İnecek var.
Yani bu egzersizi sık sık yapmalı.
Kesinlikle yapması lazım.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Okan, çalacak bir kapım daha var. Ünlü haber spikeri Saba Tümer'in evinin önündeyiz şu anda. Hep birlikte kapıyı çalalım. Sabah Hanım, dolmuşta ses çatallaşması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kısa cümleler kuracağız. Uzun cümleler çatallaşmaya neden olur. İneceğim, iniyorum, duralım gibi.
Çok teşekkürler.
Evet. Evet. Efendim, e, Sayın Şafak Bey, bana acaba, yani arada bazı rahatlama bölümleri koyuyoruz böyle, bana yirmiden küçük bir asal sayı söyler misiniz?
yirmiden küçük asal sayı.
Bir asal.